<coughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte New Escape Candy Land oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Bir sesini kısacağım bu oyunun arkadaşlar. Böyle videoların arkadaşlar, o bir videolarının veya Tarkın videoların gelmesini o kadar çok fazla istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada iki gün e, video gelmediği için üzgünüm arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bir tane şöyle kurbağaların olduğu şeyden başladık. Burada galiba köylüleri var. Bu Candy Land'ın. Yani şekerlerin. Burası da diyor işte bir şeyler diyor. Ben İngilizcem çok fazla <laughs> olmadığı için arkadaşlar anlayamıyorum. Ee, ne yapacağız buradan? Ha, evlere giremiyoruz. Eve girince ölüyoruz arkadaşlar. Doğru ev mi bulmalıyız? Pembe mi yeşil mi? Ha, yeşil eve girdim arkadaşlar. Evet. Şimdi yeşil. Bu ne? Aa, bir şeye değdik arkadaşlar. Bizi bir yere götürüyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar koşuyoruz. Bir dakika, kardeşim geldi de onu gönderdim arkadaşlar. Bu ne böyle? Onun için durdum. Bu ne ya arkadaşlar? Koca koca şekerler var yani. Evet. Şimdi normal yürüyüşümüze geri döndük arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim. Burada şeker sosları var. Dökülmüş görmüş olduğunuz gibi. Ve giriyoruz arkadaşlar. Şekerleri çok çok sevenler. Ee, e, yorumlara yazsın. Büyük anne mi? Ama arkadaşlar bu büyük anne yani. Ee, kaçışı var bunun. Bu büyük anneden kaçma videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma like atmayı, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Böyle buraya gidiyor. Evet, kapıdan gideceğiz bildiğimiz. Evet. Bir yere geldik. Burada kral gibi, büyücü gibi bir adam var. Şimdi buradan geçtim. Halılar katlanmış. Bu katlanmış halıların üstü. Aa, değdim arkadaşlar. Yani değmem sandım. Geçerim sandım ama değdim yani. <laughs> Şunu kapatalım. Evet.
Koltuk var burada. Buradan gideceğiz o zaman arkadaşlar. Hep niye böyle çıkarız? Başka türlü çıkalım yani. Bir saat bekliyoruz yani. Şekerler var arkadaşlar. Sanki biraz hızlandık gibi. Aa, niye geri çıktık arkadaşlar? Ha, galiba farklı bir parkur. Buradan bizi göstermiyor. Götürmüyor ya. Buradan gideceğiz. Ku- kurbağaların yapraklarından geçeceğiz arkadaşlar. Hiç böyle kurbağa gördünüz mü? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben hayatımda hiç kur- kurbağa görmedim. Aa, yanlışını seçmişim. Bakacağım arkadaşlar şu orta. Evet, orta. Çünkü buna değdim şimdi. Hadi zıplayarak doğalım. Doğmadı. Olsun. Aa, içeri girdik. Bu iki tanesi zehirliydi galiba. Ondan öldük. Bu arada bu arkadaşımıza subscribe, e, abone olmayı unutmayın bakın. Oynanmış abone de olun diyor bize. Ee, ne dedi? Anlamadım arkadaşlar. King Candy diyor. Ee, bu arada oyunda olanların isimlerini en son okuyacağım. Onun için bekleyin arkadaşlar. En son okuyacağız. Buradan okuyacağım arkadaşlar. Buradan. Hepsine bir de arkadaşlık isteği atacağım. İnşallah kabul ederler yani. Etmezlerse de kendileri bilirler. Tabii ki de bir şey demem. Benim bayağı arkadaşım var. yüz yirmi falandır yani. Ne oldu lan? Aa, fare. Aa, yavrusuyla abla. Burada fareler var. Burada peynir yiyorlar. <laughs> Çok sevimliler. Şunlara bakar mısınız ya? Bak burada bile yiyor yani peynirini. Geldik. Evet, şimdi arkadaşlar buradan gideceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Tamam, devam edelim. Yine Hanife geldi kardeşim. Ee, onu gönderdim yani. Hadi. Ay tam tam diyecektim arkadaşlar ha yani. Bu arada iki gün video çekememe, e, çekememem için gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Yani çekemedim. Sınavlarım olacağı için çalışmak zorundaydım. Onun için arkadaşlar video atamadım. Ve zaten girdim de bugün.
Şimdi hemen bu bıçaklara <laughs> basmayacağız ki. Ay kıyamam. Aa, bana arkadaşlık attı. Tabii ki de kabul ederim. Sen çok sevimli bir arkadaşsın. Ay bıçaklardan ben gerçekten beni kesecekler diye çok korkuyorum. Adını okuduğuma hemen arkadaşlar arkadaşlık isteği atacağım. Ama Windows Will Wolf sana Jana'ya. Aa bakın oyunun dışında da bu vardı arkada. Iy, pis pis sulu sulu dilleri. Burnuna çarptım, koca burnuna. <laughs> yirmi dörde geldik ama o arkadaş Iy, hala yirmi dörtte yirmi şeyde. Ay pis pis dişleri Allah aşkına. Anasından beyaz da şuraya pis gene yakış. Pis bir şekilde yapışmış yani yine. Bakayım burada da e, ne senin adın, adın ne lan? Bakamıyorum. Cat altı altı yüz elli beş dört yüz dört yüz kırk üçmüş arkadaşlar adı. Gördüğümüz gibi. Tamam. Bunu da geçtim. Herkesi geçiyorum parkuru yapa yapa. Evet. Bu ne lan? O kalbi miydi? Ha, bitti parkurumuz. Artık herkes gülüyor. Arkadaşlar, şimdi isterseniz ne yapalım? Ah, oyunları değiştirdik. Evet arkadaşlar, burada bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü e, şimdi oyunda olan arkadaşlarımızın adını okuyamadım. Ama buradaki arkadaşlarımızın adını okuyacağım. David Samuca beş yüz on bir arkadaşımız. Gökçe Ogut iki bin dokuz, Can Yasha Top kırk beş, Ksenia sayıları var. Merve Kararsarı, Mila Muksa, Miraç iki i. E, zaten bu benim. Roblox Damla yüz yetmiş üç arkadaşlar. Samuel David e, aşağı. Heh, Samuel David Ee, sayısını okuyamıyorum arkadaşlar. Heyecanlandım yani arkadaşlar için anlar mısın arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyunun çekmemi istiyorsanız ee, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki seferde de bu videoyu yollayacağım. Arkadaşlar ee, bir dahaki sefer bu videoyu alacağım. Sonra da hapisten kaçış videosu gelecek. Hapisten kaçış videosu gelecek demiştim arkadaşlar ama çekmedim. Gerçekten çok özür dilerim. Ama olsun. Sizlere yine bir video çekmişim. Umarım izlersiniz, beğenirsiniz, like atarsınız. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsınız. Kendinize çok da iyi bakarsınız. Hoşçakalın.